Kalp damar hastalıkları dünyadaki ölüm listesinde bir numaradadır. Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre ölümlerin %34'ü damarsal hastalıklardan, kalp damar hastalıklarına olmakta. Bunların yarısı da aşağı yukarı %40'ı da kalp krizi dediğimiz iskemik kalp hastalığına olmakta. O yüzden de son derece önemlidir. İkinci sırada gelen tümörler, kanser %20'lerdedir. Yani oldukça bir fark var. Dolayısıyla kalp damar hastalıkları dünyada son derece önemli hastalıklar grubundadır. Ve haftada hiç değilse 2 gün, 3 gün yarım saatlik egzersiz, yürümek. Yani normal günlük aktivitemiz aslında sağlığımızı korumak için yeterli değil. Ekstra egzersiz yapmamız gerekiyor. Tabii bu egzersizin çok yoğun bir şekilde başlayıp bıktırıcı şekilde de gelmemesi lazım. İki tür egzersiz var. Bir aerobik egzersiz, yürüme gibi, yüzme gibi egzersizler. İkincisi de rezistans egzersiz dediğimiz ağırlık kaldırma gibi egzersizler. Daha çok aerobik egzersizleri, yürüme, yüzme, hafif jogging tarzı egzersizler. Bunları yavaştan başlayıp artırmakta fayda var. 20 dakika, yarım saat kadar haftada 2 gün. Gerekirse daha artırılabilir bu şey doz. Sigara gerçekten kalp hastalıkları için tam bir felaket. Mutlaka mutlaka bırakılması lazım. Hekimin de ısrarcı olması gerekiyor hasta üzerinde. Çünkü sigarayı bırakmak pek çok kişi için oldukça sıkıntılı olabiliyor. Bunun hekimin de takipçisi olması gerekiyor. Çevresinin takipçisi olması gerekiyor. Gerekirse de ilaçla bırakabilir. Yani ilaç desteğiyle bırakabilir. Sigaranın bırakılması çok çok önemli. Hele hele kalp hastalığı varsa, bypass, kalp krizi geçirdiyse, stent takıldıysa bu daha da çok daha önemli hale geliyor. Hipertansiyon kontrolü önemli. Hipertansiyon için de egzersiz, yaşam tarzı çok önemli. Kilo almamak önemli.